Selamun Aleyküm. Değerli abonelerimiz, çok kıymetli izleyicilerimiz, Faydalı Bilgiler adı altında başlatmış olduğumuz video serimizin ikincisini inşallah bugün çekeceğiz. Bugünkü konumuz bisiklet jant akort tamiri. Bisiklet jant akort tamiri yapacağız inşallah. Sizler de evinizde inşallah ee, babalar çocuklarının, kızlarının, dedeler torunlarının bisiklet jantları akordu bozulduğunda inşallah yapabileceksiniz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Efendim, e, akort yapmak için öncelikle şöyle bir akort anahtarına ihtiyacımız var. Bu akort anahtarını bisiklet malzemesi satan e, yedek parçacılardan temin edebilirsiniz. Ben on beş liraya aldım. E, daha iyileri var, daha pahalı, daha ucuzları var ama onlar da iş görmez. O yüzden şöyle hiç olmazsa orta kaliteli bir akort anahtarı almamız gerekiyor. Şimdi bisikletimizin arka jantı akordu bozulduğu için e, yolda kullanırken torunum frenleme yapıyor. Yeteri kadar rahat kullanamıyor. Bu yüzden biz inşallah bu frenlemeye engel olmak için akordunu yapacağız. Akordunu da normalde bisiklet tamircilerinin akort makineleri falan var. Ama biz şimdi bir jantımız için, evimizdeki bir bisikletimiz için makine alacak değiliz. Bisikletin kendi üzerinde yapıyoruz. Düzgünlüğüne de şöyle parmağımızla bakıyoruz. Bakın şuraya, şu maşaya parmağımı koyuyorum, baş parmağımı. Alttan da şu orta parmağımla destekleyerek jantın kenarına kadar yaklaştırıyorum. Ee, burada görebiliyorsunuz zannedersem bazı yerlerde sürtüyor, bazı yerlerde değmiyor. Biz şimdi bu değen yerlerini sol tarafa doğru, yani biz sağ taraftan bakıyoruz benim oturuş şeklime göre, değen yerlerini sol tarafa doğru çektireceğiz ve bu çektirmeyle jant o tarafa doğru düzelmiş olacak. Ondan sonra da sol taraftan aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, bu işlemi yapmadan önce de bu, bunun normalde dış lastiğini ve iç lastiğini sökmemiz gerekiyordu. Ama jant çok bozuk olmadığı için ben sökmedim. Sadece havasını indirmeyle yetineceğim. Çünkü içerisinde, jantın içerisinde get dediğimiz bir lastik var. O lastik yoksa e, şişik vaziyetteyken e, akort yaptığımızda e, lastiğinizi patlatabilir.
Ama biz jantın ayarı çok az bozuk olduğu için sadece e, havasını indirmeyle yetineceğim. Şuradan sibobumuzu açıyoruz. Şöyle herhangi bir civata parçasıyla bastırarak şeyimizi indiriyoruz. Havamızı indiriyoruz. Bir şeyimizin havasını, lastiğimizin havasını indiriyoruz. Lastiğimizi patlatmasın diye. Çünkü burada şu civataları çevirdiğimizde, tellerin somunlarını çevirdiğimizde lastiğimizi, iç lastiğimizi patlatmasın diye indiriyoruz. Evet. Lastiğimizi indirdik. Kaybolmasın diye kapağımızı üstüne yalandan tutturduk. Şimdi arkadaşlar, yani çok fazla bozuk olmadığı için indiriyorum. Ama jant çok fazla bozuk olsaydı o zaman dış lastiği ve iç lastiği sökecektim arkadaşlar. Ama şu anda çok az bir şey olduğu için değen yerlerini inşallah şöyle bakıyorum. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Ee, ayarını nasıl yapacağız? Ben şimdi yapsam ayarını size anlatmasam ya bu hacı amca ne yaptı da böyle oldu diyebilirsiniz. Şimdi bakın şurada şu teller şuradan bir atlayarak yarısı sağa yarısı sola bağlı göbekte. Şu göbeğin sağa bağlı olanlar şunlar mesela bakın. Sol tarafa bağlı olanlar da şunlar. Bakın. Şimdi biz jantın sağ tarafa eğri olan kısımlarının karşısında olan telleri, şu karşısında olan telleri çektireceğiz. Yani somunlarını sıkacağız. Jantı o tarafa çekmesi için. Şimdi bakın şuradan parmağımızla bakıyoruz. Pratik. Neresi değiyor? Evet, bakın şurada değdi. Şimdi karşısında kaç tel değiyorsa o teli sayacağız arkadaşlar. Bakın şurada değmeye başladı. bir. Bak karşısındaki teli sayıyorum. iki, üç, dört. Şu şuradan itibaren bir, iki, üç, dört tanesi değdi. Şimdi bunları sıkarak, somunlarını sıkarak jantı sol tarafa doğru çektirmiş olacağız inşallah. Bunu da yaparken arkadaşlar hemen e, hepsini eşit sıkmayalım da birinci ile dördüncüyü çok az sıkalım. İkinci ile üçüncüyü Biraz fazla sıkalım. Öncekinden biraz fazla sıkalım inşallah. Zaten çok fazla da öyle şey yapmıyoruz. Ee, şimdi bir dakika. Anahtarı yeni aldım. Hangisi oluyor ona bakıyorum. on beş olması lazımdı. Ama on beş olmadı. Evet, on dört oldu. Şimdi çok hafif bunu sıkıyorum. Çok hafif. Çok hafif. Yani çeyrek tur falan. Çeyrek tur. Ondan sonra ortadakini çeyrek turdan biraz fazla. Çünkü orta kısım daha eğri olur. Bakın şöyle biraz fazla. Bu da ortada kaldı üçüncü. Biraz fazla. Şimdi şunu da yine birinci sıktığım gibi çeyrek tur sıkacağım. Onu da şöyle. Evet, çeyrek tur sıktık. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar parmağımızı buraya koyuyoruz. Bu parmağı buraya koyma işlemini zaten defalarca yapacağız. Bakın, görebiliyorsanız bir yerde değiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın bir yerde değiyor. Şimdi o değen yeri şey yapacağız. Sayacağız. Kaç tane karşısından var diye onu sayacağız. Çeviriyoruz. Yine yavaşça çeviriyoruz. Nereden başladığına bakıyoruz. Evet, bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, üç tel. Karşıdaki üç tel. Bakın bir, iki ve üç tel. Şimdi bunun yine bir ile üçü çeyrek tur, ikiyi yarım tur. Bakın şöyle on dört ile başlıyoruz yine şeyle. Anahtarın on dört kısmı açıyordu. Şöyle çeyrek tur. Şunu da yarım tur. Yani çok bozuk olmadığı için bu kadar bu kadar çeyrek tur, yarım tur. Çok bozuk olsaydı daha fazla iki üç tur çevirecektik. Anahtar da geçmedi. Telin şeyi bozuk olabilir. Evet, geçti. Şimdi bunu da yarım tur çevirdim. Şimdi şunu da yine çeyrek tur çevireceğim. Arkadaşlar bakın. Şunu da şöyle, evet, çeyrek tur çevirdim. Şimdi tekrar bakıyoruz. Evet, şurada bir değdi. iki, evet, iki. Şu ikisinde var biraz. Yine onları da şöyle bir az bir şey çeyrek tur.
Şimdi netice itibariyle jantın değen kısımları kısmını kaç tane tel karşılıyorsa karşılığından onları sayıyoruz. Ona göre karşı taraftan, yani eğik olan değen kısmının karşı tarafına bakan tellerden sol tarafa doğru çektiriyoruz. Evet, şurada değdi. Yine karşı şeyleri sayacağız. Şöyle baktım. Şu bir, iki ve üç. Az bir şey. Yine azar azar arkadaşlar. Bu iş yavaş oluyor tabii biraz. Şöyle azar azar çeyrek tur gibi. Bazen çeyrek turdan biraz fazla. Bazen çeyrek turdan daha az. Hassaslaştıkça, yani işin sonuna yaklaştıkça turlarımız azalacak. İnşallah başka jantlarda da, daha büyük jantlarda da kısmet olursa, büyük bozuk olan jantlarda da göstereceğim. Evet, şurada değiyor. Evet, şimdi orayı bir sayalım. Arkadaşlar, bir, yok, bir, iki. Evet, şu ikisinde biraz var. Şu ikisinde biraz var. Tabii e, bu bu kadar e, kolay değil normalde. Çünkü mesela bu jant kenarları eğri olanlar oluyor. Mesela çocuk çukura girmiş, hızlı bir şekilde düşmüş. Bu jantın kenarı yanlara doğru şişmiş. Onları falan nasıl olduğunu göstereceğim tabii zamanla. Başka zaman, başka videolarımızda göstereceğim. Şimdi sağ taraftan biraz çalıştık. Biraz da sol taraftan inşallah şey yapalım, çalışalım. Ondan sonra aynı işlemin şeyini yapıyoruz. Bakın şimdi burada soldan bakıyoruz. Aynı işlemin öbür tarafta yaptığımız işlemin soldan bakıyoruz şimdi de. Şimdi yine aynı değen yerleri şey yapacağız. Karşı tarafa gelen tellerden çektireceğiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu mesela şurada vardı biraz. Evet. Biraz daha hassas bakayım.
Evet, değmeye başladı. bir, iki, üç, dört. Evet, dört. Şimdi yine bakın burada çok az bir şey. Yani çok hassas yapmaya çalışıyoruz. Artık sonuna geliyoruz. O yüzden mümkün mertebe daha hassas yapıyoruz. Şöyle az bir şey çevirdim. Şimdi şunu birinciden biraz daha az bir şey daha fazla çevireceğiz. İnşallah. Evet. Evet. Şunu da yine az bir şey çevirdim. Evet arkadaşlar, şu anda bazı yerlerde yine var. Şurada var. Şurada ikisinde var. Konuyu anladınız değil mi arkadaşlar? Değen yeri çektiriyoruz. E, saygılar sunuyorum. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Yine başka bir videoda yine daha büyük bozuk olan, akortu bozuk olan jantta yine videomuza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videolarımızı takip ederek ve yorumlarınızı atarak bu konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Ee, biz de bilgimiz dahilinde sizlerin e, anlayamadığınız yerler varsa izah etmeye çalışırız. Şu anda jantımız fena olmadı. İnşallah lastiğin de havasını basacağız. Lastiğin havasını bastıktan sonra da inşallah bineceğiz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.